Sevgili seyirciler, tekrar birlikteyiz. Derin Futbol devam ediyor. Fenerbahçe bir paylaşım yaptı bugün. Tüyleri diken diken eden bir paylaşım yaptı. Fenerbahçe sosyal medya ekibini yürekten kutluyorum. Bir görelim. Yani herkesi ayağa kaldıran.
Kuzey Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs.
Çarşamba günü, hayır ya. Çarşamba günü Fenerbahçe, ya Rasim ne alakası var? Onunla ilgisi yok.
Ya gördüm, Fenerbahçe helal olsun. Benim babamın da gazi olduğu Kıbrıs'ımızın, Kuzey Kıbrıs'ımızın reklamını yapmış. Faşist bir Rum milletvekili saldırmış. Helal olsun Fenerbahçe'ye, alkışlıyorum.
Evet, Güney Kıbrıs'tan tepkiler gelmiş de yani buradan girer buradan çıkar bizim için.
Haddini bilsinler.
Helal olsun Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, Fenerbahçe'mize.
Bravo.
Sevgili seyirciler, sözüm ona Fenerbahçe'nin işte UEFA'dan ne efendim?
Hadi canım. Ya ne UEFA zarar, hiçbir şey yapamaz.
Fenerbahçe'den ceza almasını istiyorlarmış. İşte önemli değil.
Hadi canım. Aynen.
Onu da söyleyelim. Şimdi Fenerbahçe ceza almaz. Arkasında 86 milyon var. Onu söyleyelim.
Haddini bilsin.
Dünyanın dört bir köşesinde vatandaşlarımız ve Fenerbahçeliler hepimiz birlikteyiz. Fenerbahçeliyiz. Çarşamba günü de Fenerbahçeliyiz. Onun da altını çizelim.
İnşallah. İnşallah.
Çok güzel bir video yapmışlar. Bir izleyelim bakalım. Sesi açalım. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Rakip kim olursa olsun Chelsea'ler, Inter'ler, Sevilla'lar, çok gördük böylelerini ve umarım çarşamba günü de o herkesin çok büyüttüğü Benfica karşısında gerçekten çok büyük olan Fenerbahçe gerekli dersi verecektir sahada. Bu bir lig maçı değil. Bu bir Süper Lig maçı değil. Bu Türkiye'nin maçı. Fenerbahçe kazanırsa Türkiye kazanacak. Fenerbahçe kaybederse hepimiz kaybedeceğiz. Bunun altını çizerek belirtelim. Ve bu bilinçle ekran başında ya da tribünlerde, stat çevresinde olalım. Fenerbahçe'mizin yanındayız. Sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesi. Fabrizio Romano da verdi haberi. Bugün öğle saatlerinde çıkmıştı. Meksikalı West Ham United'lı futbolcu Edson Alvarez Fenerbahçe'nin özel ilgisi hakkında konuşmuş. Son saatlerde West Ham'la opsiyonlu kiralama konusunda olumlu görüşmeler yapılıyor diyor. Edson Alvarez ön libero'da görev yapıyor sevgili seyirciler. Sağ stoper, sol stoper de oynayan bir futbolcu. West Ham United'lı Meksika milli takımında da oynuyor Abdülkerim abi.
Evet. Tipik bir 6 numara, ön numara şeyden bozma. Stoperden. Yani stoper olarak oynadıktan sonra ön libero oynuyorlar.
Evet.
Bu da işte ayaklarını da iyi kullandığı için. Yani stoper oynarken de teknik kapasitesi, ayaklarını iyi kullanıyor. Dolayısıyla ön libero'da deniyorlar ilk ve çok başarılı oluyor. Fenerbahçe'nin aslında Amrabat'ı tutmayan bir grup var Fenerbahçe'de.
Evet, istemiyorlar Kadıköy'de.
Yani Amrabat iyi de oynasa, hani mesela Amrabat iyi oynatsa bile yok diyorlar. Yani evet, yani bu maçtaki iyi oynadı. 2 haftadır iyidir ama orayı o kaldırmaz diyorlar. Öyle eğer Amrabat'ı şey yapacaksan, yok sayarsan 6 numara için ideal bir adam.
Yok sayarsak
Fiziğiyle, topu iyi kullanmasıyla öne de taşıyor topları.
Edson Alvarez.
Biraz boyundan mütevellit. Çok uzun boylu oyuncular çok çabuk olmazlar.
Evet.
Ama sağlam, sert. Zaten Meksika futbolu falan serttir.
Tabii tabii.
Sert oyuncular falan oynar.
Tabii.
Almaguer vardı Galatasaray'da, hatırla böyle.
Evet, evet. Sert oyunculardır.
Osvaldo Nartallo nerede dersen Arjantin.
Edson Alvarez transferi olursa
Arjantinli.
Rezil bir oyuncuydu.
bence çok iyi bir transfer olur ki Fenerbahçe'nin ihtiyacı var.
Abdülkerim abi, Murat Yalçın
Sen Alvarez'i
Çok ihtiyacı var.
hocam var.
seyrettin West Ham'da.
Murat Yalçın Hoca Belçika'dan. O yazdı bana şu anda. Diyor ki Sergio Busquets tarzı, Frenkie de Jong tarzı bir 6 numara. Abdülkerim abinin dediği doğru. Oyun kurmak da çok iyi, çok iyi oyun da kuruyor. Top kesiyor ama oyun da kuruyor.
Ayakları iyidir.
Maçlarını izledik. İzlemiş maçını özel olarak. Amrabat gibi, Fred gibi her yere gitmiyor. Orta sahada kalıp görevini yapıyor diyor.
Zaten tek ön libero'yla oynayan takımlar için böyle oyuncu şarttır. İşte Manchester'da mesela iyiyse, sağlıklıysa Rodri.
Yok. Doğru.
Orada bir mendirek gibi bir oyuncu olur.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Çipa derlerdi.
Ama bazı takımlar ikili ikili oynar orada.
Çapa mıydı?
Yani tek 6 numara öyle oynamazlar. İki kişi oynarlar. Mesela 4-4-2 oynadığında o zaman işte Fred, Bisimo gibi oyuncularla oynarsın o göbekte. Eğer dörtlü orta saha oynuyorsan, mesela 4-4-2 oynuyorsan iki ön libero oynarsın.
Hı hı.
Bu tip oyuncularla pek oynamazsın onu. Ama tek ön libero oynuyorsan yani 4-1, 4-1 gibi o bir de şey adam. Yani tam ideal bir oyuncu. Burada tabii ki Mourinho'nun isteği önemli. Çok istediği söyleniyor. Bugün okudum bazı haberler.
Evet.
Çok istiyorsa mutlak surette bence oyununu da değiştirecektir.
Fabrizio Romano da yazmış Sinan abi.
Efendim canım.
Fred gibi, Amrabat gibi sürekli yerini kaybetmiyor. Yerinde çapa, yani belli noktada diyor. Bu ne demek?
Çapa.
Bunu
Abicim bir oynasın görelim demektir bu. Bir görelim.
<laughs>
Yani bu çapa mapa falan değil. Yani bir bakalım.
Bu laflar palavra mı Sinan abi?
Bu bakalım. Amrabat daha önce nerede oynuyordu?
Oho, Manchester United,
Manchester United,
Şahane oynuyordu değil mi?
Fiorentina.
Fiorentina, Fas milli takımının oyuncusu çok.
Şahane oynuyordu. Burada memnun muyuz? Ben memnun değilim o kadar.
Doğru.
Ben değilim. Niye Fenerbahçe'de memnun değil? Demek ki oraya adam arıyor. Dolayısıyla bir oynasın görelim. Türkiye'de öyle basit değil bu işler. Bakın Türk futbolunu bu yabancı antrenörlerin küçümsedikleri ve anlamadıkları bir şey var.
Küçümsememek lazım. Bravo. Darbeli matkaplı oyun burası.
Türkiye diyor ki burada oynayan burada oynar değil. Türkiye sert, darbeli ve dar alanda ve oynanıyor.
Darbeli.
Kaliteli bir oyun yok. Ama sert bir oyun var, zor bir oyun var Türkiye'de.
Mücadele var.
Onun için basit değil yani. Onun için bir gelsin, oynasın, bir görelim. Yani şurada şu kadar oynadı, burada bu kadar oynadı falan filan değil. Yani şimdi örnek vereceğim. Vermiyorum çocuk şimdi. Ayıp olur futbol, Türk futbolcuyla ilgili.
<laughs> Ver ver.
Mesela bir futbolcuyla Beşiktaş almaya çalışmıştım ben o zaman. Çok istiyordum. Yaşlı dediler. Buradan gitti Avrupa'da mesela 5 sene oynadı.
7-6 sene falan oynadı.
Tabii.
Anladın mı mesela? <laughs> Yani söylemek istedim Avrupa farklı farklı. Mesut Özil. Belki Avrupa'da devam etseydi oynardı.
Tabii. Tabii.
Aynı sistemde ama buraya geldi.
Tugay 30 yaşında gitti, 10 sene oynadı.
Buraya geldi. Buraya geldi sert. İşte aynı Tugay.
Tugay.
Tugay söylüyorum. Buraya geldi.
Tugay Kerimoğlu.
Ben çok almak istiyordum mesela Beşiktaş'tan. Tugay.
Ha, ama aldırmadılar sana.
Ya dediler ya işte falan da filan da Tugay bilmem ne.
Yaşlandı 30 yaşında.
Hayır. Müthiş de oynardı.
Çok da iyi oynardı.
Gitti kaç sene oynadı. Yani söylemek istediğim Mesut Özil de burada mesela Mesut Özil de.
Tugay 10 sene oynadı. Tam 10 sene.
Daha oynardı belki de.
Evet.
Avrupa'da kalsaydı.
Evet.
Çünkü Avrupa'da belli
Oynayabilirdi abi.
Tabii tabii tabii.
ayağı futbol. Giderdi Real Madrid'de oyna, kenarda dur oyna.
Tabii.
Bravo, çok doğru.
Anladın mı? Yani onun için bir oynasın bir görelim.
Evet.
Ama bu iyi oyuncu. Yani Meksika milli takımında, West Ham'da hani vasat kötü oyuncu oynatmazlar yani Meksika.
Doğru. Şimdi baktın. Şimdi Ndidi mesela dün bakıyorsun Solskjaer yere göğe koyamıyor.
İyi. İyi oyuncu.
Müthiş futbolcu. Onun oynadığı maçları ben kaybettim. Leicester'da oynarken şöyle bir... Abi oynayacak.
O başka
Oynayacak.
Bir göreceğiz.
ama herkes için geçerli o baba. Herkes için geçerli.
Ha.
Bütün transferler için geçerli.
Hepsini göreceğiz.
Bir de Sinan abi burada
Şimdi Torreira'nın geldi baktın, tipine baktın, boyuna baktın, fiziğine baktın.
Hiçbir işe yaramaz dedin.
Böyle bir futbolcu olacağını tahmin edebiliyor muydun abiciğim?
evet.
Torreira'nın.
Sinan abi bir de şöyle bir şey var.
Geldi bugün Galatasaray'ın en önemli oyuncusu oldu. Yani bunu bilemezsin ne vereceğini.
Ama
Bir oynasın görelim. Ha ekstra oyuncular vardır. Ha dersin ki bu geldi. Şimdi bildiğin oyuncu. Şimdi Kerem Aktürkoğlu biliyoruz ne yapıyor?
Tabii.
Sağdan gider, soldan gider, tutamazsın. İki tarafa da gidiyor. Yelpaze gibi ayaklar bilmem ne falan filan. Asist yapar. Harika bir oyuncu de hemfikiriz. Biliyoruz. Yani şimdi görelim.
Ndidi için şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi İngiltere'deki hakemler her şeye düdük çalmıyor. Onun için Ndidi rakibe yapıştığı zaman topu alıyor, rahat rahat gidiyor. Dün çocuk neye uğradığını şaşırdı. En ufak bir şeyde düt. En ufak bir şeyde düt.
Daha hazır değil Ertem.
bugün de her
Daha hazır değil.
Öyle değil mi?
maç
Dün biri ayağına kramp falan girdi. Biliyorsun daha fizik olarak da hazır değil ayağına.
Ya bizim hakemlerimizde de biraz
Ayağına.
en büyük sorun.
Hakemler rezil ya.
rezil demeyelim ya.
Avrupa'da da rezil.
Rezil demeyelim.
Rezil ya.
Yani kötü
Avrupa'da da en çok
Ben
yönetiyorlar demeyelim.
düdük çalan rezil.
daha ağır şeyler söyleyeceğim de.
Futbolun katili Türk hakemleri ya. Bağırmak istiyorum Ertem.
Olsun. Onların da aileleri var. Öyle demeyelim.
Ağlamak istiyorum. Bağırmak
Abi bir
Edson
istiyorum.
dakika.
Alvarez sakatlık raporu.
Futbolun katili Türk hakemler.
Geçen sezon.
Ertem futbolun katili Türk hakemler diyor. Çok sevdiğin Galatasaray hep onlarla şampiyon oluyor Ertemciğim.
Evet. Olabilir. Ben objektif bir yorumcuyum sana.
Değil mi yani?
Doğru olabilir.
Hayır yani niye kızıyorsun? Hakemler iyi kötü değil ki hakemler.
Ben bir kere Okan'a kızdım ne dedim hatırlamıyor musun?
Abi bir dakika.
Ha, Sinan abicim.
Rasim hakemler kötü değil abi. Hakemler ellerinden geldi. Bak bir şey söyleyeyim.
Sen Avrupa'da da en çok düdük onlar çalıyor.
En azından bu son dönemdeki hakemler, bakın son dönemdeki hakemler en azından iyi niyetli.
Ha.
Hata yapıyorlar ama iyi niyetli. Bakın kötü niyetli olanlar zaten ayıklanıyor.
Evet.
En azından bunlar iyi niyetli. Bakmayın daha evvel vardı.
Öyle mi diyorsun? Olabilir.
İşte hocanın dediği gibi çok affedersiniz hani kaşar hakemler denilen onlar hep ayıklandı.
Olabilir. Kaşar hakem o tetik spor.
Hep
Bunlar
Ferhat Gündoğdu'ya daha güveniyorsun.
şeytanlar vardı.
Ha.
Şeytanlar hepsi. Ama şimdikileri ben en azından iyi niyetli olduğuna hata yapıyorlar genç çocuklar ama iyi niyetli çocuklar.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ama fundamental zayıf.
Hatırlayın. Şimdi Cüneyt Çakır'ı çok seviyoruz. Hatırlayın.
Cüneyt Çakır.
Türkiye'nin bir numaralı hakemi Avrupa'da oynuyor. Ama arkadaş duruma göre yönetiyordu.
Uyanıktı. Eyyamcıydı.
Pozisyonu ona göre söylüyordu.
Eyyamcıydı.
Ona göre veriyordu.
Ama büyük hakemdi.
Karar ona göre. Yani büyük hakem işte ama büyük hakem diyoruz.
Ama eyyamcıydı, doğru.
Ama ne diyorduk? Duruma göre 2-0 iken vermez o penaltıyı diyorsun mesela.
Konjonktür. <laughs> Doğru.
Veya bilmem. Ama şimdiki hakemlerimiz iyi niyetli. Mücadele, hata yapıyorlar.
Korkuyorlar.
Çok kötüler.
Acemiler. Yavaş yavaş olacaklar onlar da ya.
Evet, Edson Alvarez'in bir sakatlık raporunu verelim.
Sinan abiciğim ben... Evet.
6 milyon euro civarında alıyormuş West Ham United'da maaşı.
Ver Ertem.
6 milyon euro civarı. Hocam sakatlık raporu deyince siz bir doktor olduğunuz için, hani hekim olduğunuz için size döneceğim.
Ayda. 6 milyon euro maaş.
Geçen sezon bel sakatlığı West Ham United'da 22 gün. Yine geçen sezon üst adele yırtığı West Ham'da 58 gün.
Çok ya.
2022-23 yaralanma Ajax'ta 3 gün.
Yaralanma mı?
Ya yaralanma o anda değil.
O yaralanmayı geç.
<laughs> Bu nasıl bir yaralanma Ertem?
Rasim.
Adam ayağından mı vurmuşlar?
<laughs> Ya Rasim dur.
Yaralanma ne?
Öyle değil, yapma.
Topundan vurmuşlar.
Yaralanma ne hakikaten 3 gün bir de.
Yapma Rasim. Yaralanma derken hani
Yaralanma.
3 gün yaralanmış.
kaşı yarılmıştır, başı yarılmıştır.
3 gün.
Ajax'ta.
Ya Ertem ya bir şeyler buluyorsun sen ya.
Buyurun Ahmet Hocam.
Tekrar söylüyorum. Ben olaya temelden karşıyım.
Ayda.
Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan. Bak Alvarez'i çık sokağa. Bu geceden önce ama.
Tabii.
West Ham'de bir tane Meksikalı dediniz değil mi? Meksikalı bir ön libero var. Futbolla çok ilgilenmeyen adamların hemen hemen tamamı tanır.
Sinan abi gülüyor, göster kamera.
Sen tanır mıydın Sinan?
Premier Lig
Dürüst ol.
Hocam Torreira'yı tanıyor muydun?
seyrediyor mu Sinan abi?
Ne?
Vallahi benden çok yaşayacağım.
Torreira'yı tanıyor muydun?
Ben
Bravo.
Allah ömür
tanıyordum.
Çok
versin sana.
Ben tanıyordum.
güzel yakaladın.
Ha?
Allah ömür versin.
Arsenal'de.
Nerede tanıyordun?
Torreira adam gibi adamdır.
Ya hocam maç mı seyrediyorsun?
Sokaktaki %80'i tanımaz sokağın.
Nerede tanıyorsun?
Ben tanıyorum ya.
Sokağın %80'i tanımaz.
Nerede tanıyordun?
Arsenal'de, Uruguay
%100 haklısın.
O zaman sana müstahak hocam.
milli takımında.
Fenerli olur. Devam et hocam.
Vallahi ya bir dakika, bir dakika.
Devam et hocam.
Bir dakika bir şey söyle.
Sokağın %80'i tanımaz.
Sana müstahak bu.
Onu demiyor.
Sen ben tanırız Abdülkerim
Hakikaten.
Torreira.
abi. Biz tanırız.
Ya bir dakika abi Torreira. Ya bir dakika Torreira. Arsenal'de oynuyordu ya. Lütfen yani Arsenal'de oynuyordu ya.
Tabii ya, Torreira adam gibi adamdır hocam.
Ben Premier Lig seyrediyorum. Türk insanı Premier Lig'i çok seyreder.
Peki Gabriel Sara'yı kaç defa?
Premier Lig popüler bir lig.
Arsenal'de oynuyor. Bir de abi
Ha, Gabriel Sara'yı kaç defa seyrettiniz?
Ha, Gabriel sana şey yapıyor işim. Bravo.
ya onu bilmiyorum. Bak Gabriel Sara'yı hiç seyretmedim ben burada.
Ama Alvarez'i izledin sen çok.
Abi yani Torreira Uruguay ya Dünya Kupası seyrettik.
Ben Torreira'yı da seyretmedim hocam.
Doğru.
Güney Amerika şampiyonusu Uruguay milli takımının bir dönemler orta sahasının banko oyuncusuydu Torreira.
Arsenal maçlarında.
Şimdi son dönemlerde milli takımda oynamıyor.
Tamam. Devam et hocam. Özür dilerim. Kestim.
Arkadaşlar beni
Yani Torreira bilinen bir oyuncu.
Hocam ben haklısın, sözünü kesmiyorum.
anlamamanız, beni anlamamanız beni çok üzüyor.
Devam et.
Hoca şey istiyor.
Demek ki hata bende.
Hoca her bilinir oyuncu istiyor.
Hala anlatamadığım bir şey var.
Aşırı
Kevin De Bruyne falan.
Ahmet hocam.
aşırı selebriti, aşırı selebriti.
Fenerbahçe
Bir kesmeyelim.
için ve Ali Koç için bu sezon köprüden önceki son çıkış.
Evet.
Hayda.
Çünkü bu sezon Ali Koçlu Fenerbahçe şampiyon olamazsa bu Fenerbahçe tarihinde ciddi bir kırılma yapar.
Olamazsın. Sana bir itiraz var, küçük itiraz. Müsaade et, az konuştum ben. Ben tam aksine düşünüyorum hocamdan. Ben bu sene Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ni, Beşiktaş'ın Konferans Ligi'ni hedeflemesi gerektiğini düşünüyorum. Onlar için, hele Beşiktaş için, Fenerbahçe için de lig şampiyonluğu gerçekçi bir hedef değil. Vallahi gerçek görüşüm bu. Trollük de yapmıyorum. Konferans Ligi'ni alır. Hele Sergen gelse kesin alır Fenerbahçe Beşiktaş. Bak söylüyorum.
Hadi Türkiye Ligi'ne bulaşmayın diyorsun.
Beşiktaş Sergen gelse konferans ligi.
Sen konferans liginde kimler var biliyor musun
Rasim,
Yok
Rasim?
Türkiye Ligi'ne, Rasim
ya.
Yapmayın Allah aşkına. O kadar basit değil.
Türkiye Ligi'ne, Rasim
Kirospor var.
Küçümsemeyin bu kadar konferans ligini de.
Türkiye Ligi'ne bulaşmayın diyorsun.
Türkiye.
<laughs> Orada işiniz yok.
Sinan abi sen yılların efsane futbol adamı Sinan Engin ve Ertem Şener futbolun profesörü.
Yok. Gerçekçi ol. Yok canım.
Sinan, hayır, Beşiktaş.
Ordinaryüsü. Tövbe estağfurullah.
Şampiyon olma şansı var mı? Yapmayın Allah aşkına Ertem ya.
Ya yok, şampiyonluk şansı az ama kalkıp da konferans ligini,
Ha?
Niye az abi şampiyonluk
Konferans ligini aldı
ligde
şansı?
mı?
şampiyonluk şansı konferansı almasından daha fazla bence.
Ertem, hayır.
Abi şampiyonluk şansı.
Konferans ligi alınır mı ya?
Ertem küçümseme Beşiktaş'ı.
Ertem.
Beşiktaş'tan özür dile.
Ertem Beşiktaş iki tane.
Konferans alabilir. Ben inanıyorum.
Ertem Beşiktaş iki tane oyuncu alırsa niye şampiyonluk şansı?
Bravo.
Onu diyorum. Ligde şampiyon olabilir ama konferansa 5 futbolcu da alsa bunu Beşiktaşlar da biliyor.
Konferans.
Olmaz.
Hayır Ertem, konferans çeyrek finale kadar kasaba takımları.
Rasim'cim konferansta yok ne?
Köy takımları Ertemciğim iyi konuşuyor.
Rasim'cim yapma, gerçekçi olalım.
Konferans gidiyor.
Şimdi konferans bu sene Tüpraş'ta oynanıyor biliyorsunuz. UEFA mı? Konferans mı?
Bir tanesi Tüpraş'ta oynanıyor.
UEFA Avrupa Ligi bu sene Tüpraş stadında oynanacak.
UEFA.
Fenerbahçe'ye tavsiyem Tüpraş stadında, Dolmabahçe stadında Avrupa Ligi finali oynayın.
UEFA Avrupa Ligi. Ya inşallah Şampiyonlar Ligi'ne gider Fenerbahçe. Bırak şimdi UEFA Avrupa
Ya gidemez Ertem
Abi
Ligi falan.
Şampiyonlar Ligi'ne, gerçekçi olalım ya.
evet, çarşamba günü Fenerbahçe'nin maçı var.
Abdülkerim abi.
Benfica maçı, evet.
Ona geleceğim şimdi.
Apo abi gider mi Şampiyonlar Ligi'ne?
Rasim bir geçmiş olsun dilemem lazım.
Ben
Evet.
evet, o konu açılırsa konuşuruz.
Fenerbahçe'nin efsane başkanlarından Sayın Ali Şen
Aa, Ali Şen doğru.
Ali Başkan.
yoğun bakımdaydı. Biraz önce Sayın Metin Şen'le de görüştüm. Metin abiyle de görüştüm. Herkese çok selam. Çok şükür yolunda her şey diyor.
Evet.
Durumu iyiye gidiyor. Sayın Başkan'a, Ali Başkan'a geçmiş olsun. Dileklerimi iletiyorum sevgili seyirciler.
Acil şifalar diliyoruz. Ahmet Hocam'ın ne diyeceğini ben merak ediyorum.
Ya Rasim, Ahmet Hoca da geçmiş olsun diyor.
Ahmet Hocam da acil şifalar diliyor.
Abdülkerim abi de geçmiş olsun diyor.
Ben acil şifalar diliyorum.
Sinan abi de.
20 senelikte hakkımı helal ediyorum.
Aa bak çok önemli bu. Vallahi hocam helal.
Evet. Şimdi Fenerbahçe'ye geçiyoruz.
Ahmet Çakar Ali Şen'e hakkını helal etti.
Geç abi. Benfica maçına konuşalım.
Benfica maçına geçiyoruz. Ama Benfica maçına geçmeden önce Barış Alper Yılmaz'ın babasıyla konuştu Emircan Kılıççetin.
Evet, dün verecektik, veremedik.
Galatasaray muhabirimiz. Onu verelim. Sonra Fenerbahçe Benfica maçına geçelim.
Evet. Tamam.
Bir izleyelim bakalım. Yarın da beyaz futbol var diyormuşum. <laughs> Herkes bana bakıyor. Yok öyle bir şey.
Hayda yarın.
Bu işkence 4 gün çekilmez.
Yok yok öyle bir şey yok.
Ekstra mesai.
İşkence olur mu ya? Ne kadar güzel ya.
He?
Ne işkencesi ya,
Ne güzel.
Abi bizim için değil, izleyenler için işkence.
eğleniyoruz ya.
Bize fazla dayanılmaz ya.
Evet,
Niye canım, herkes bayılıyor
2
bir Barış Alper
programa.
gün yeter.
Yılmaz'ın değerli babası,
Bayılıyor insanlar.
En dayı nasıl oluyor?
abimiz, sevgili seyirciler, bir izleyelim bakalım. Ne demiş sevgili Emircan Kılıççetin'e? Neler söylemiş? Barış Galatasaray'da kalacak mı, gidecek mi? Böyle söylentiler var. Neom adı çıktı. Sonra bir Suudi takımı daha çıktı. West Ham United adı çıktı. Bir izleyelim bakalım.
Yüksel abi, iyi akşamlar, nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
İyisin. Barış'ın bu akşamki performansı hakkında çok kısa fikirlerini alabilir miyiz?
Üzerine düşen görevi yap.
Geçen hafta da çok iyiydi, bu hafta da çok iyi. O atmaya Galatasaray kazanmaya devam ediyor.
Tabii Galatasaray'da biz de mutlu oluyoruz.
Peki kendisi forvet mevki hakkında hiç sizinle konuşuyor mu? Yani bu mevkisi hakkında.
Biz futbol konuşmuyoruz.
Hiç konuşmuyor.
Yok, konuşmuyoruz.
Peki Galatasaray'da kalması taraftarı mısınız yoksa transfer tekliflerini değerlendirmesi taraftarı mısınız?
Şimdi nerede mutlu oluyorsa orada kalsın. Ama gönül herhalde Galatasaray.
Hocam seni seviyoruz hocam.
Ben de Oldu.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Gecenin manşeti Barış Alper'in babası Yüksel Bey. Yüksel abi çok çok teşekkür ederiz Yüksel Yılmaz Bey'e. Gönlü Galatasaray'da kalmak istiyor diyor Barış Alper Yılmaz için. Emir'i de kutluyorum sevgili seyirciler. Şimdi Devrim Zengi Nene ile ilgili olarak kulağıma Sayın Ali Koç'un yurt dışında olduğu söyleniyor. Yurt dışında olduğu söyleniyor. Bununla ilgili birkaç bilgi verecek. Bir kere Sayın Başkan şu anda evinde. Ailesiyle, değerli ailesiyle beraber Sayın Başkan'a buradan saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Muhtemelen de izliyor programı. Şu anda evinde Sayın Ali Koç. Devrim Nene konusunda uçak haberi yok. Öyle bir şey yok. Yurt dışından gelme haberi yok.
Uçak indiriyorlar Ertem.
Şu anda yurt dışından gelme haberi falan yok.
Hayda.
Benfica yönetimi misafir mi edecek Fenerbahçe locasında? Benfica yönetimi misafir edilecek. Kendi evinde. Kendi evinde ne zaman? Yarın Benfica'da kaç kişilik grup? 30 kişilik bir grup Sayın Ali Koç'un evinde misafir edilecek. Sayın Başkan misafir edecek Benficalı heyeti, Benfica heyetini, Benfica yönetimini. Bunun haricinde Nene haberi doğru ama şu anda transferin bitme noktası falan yok. Ama Nene haberi doğru. Fenerbahçe görüşüyor. Sayın Başkan'ın evinde muhtemelen de Kerem Aktürkoğlu transferi bitebilir. Çarşambada atkısıyla Çobani, Şükrü Saraçoğlu Çobani stadına gelme ihtimali var.
Cumartesi günü Kerem Aktürkoğlu oynar.
Çarşamba günü.
Ay cumartesi.
Fenerbahçe'de. Oo.
Lig maçında diyor. Lig maçında canım.
Lig maçında oynar.
Lig maçında.
Sinan abi diyor ki cumartesi günü Fenerbahçe'nin lig maçında oynar. Kocaeli Spor.
Aynen.
Kocaeli Spor maçında
Kerem oynar.
Sinan diyorsa vardır bir bildiği.
Fenerbahçe kesin.
Oynamalı Fenerbahçe Kerem'i almalı. Ben Kerem'in menajeri falan değilim. Hayatta tanımam. Ama bir nebze olsun farkı kapatır.
Alacak alacak. Hocam iyi de ben bir şey Fenerbahçe'deki şu olayı komik buluyorum ve şımarıkça buluyorum. <clears throat> 22,5 milyon euro iken 18,5'a indirdik.
Hata işte.
Ya yok ama bak bir şey söyleyeceğim.
Sonra yine ya komik bu ya.
Ya arkadaş.
Rasim'cim şu anda bak yarın 30 kişilik bir heyet Ali Bey'in evine gidiyor.
Peki hadi hayırlı olsun.
Sayın Ali Koç'un evine. Sayın Başkan misafir edecek evinde. Muhtemelen Kerem Aktürkoğlu transferi orada bitecek. Çarşamba günü atkıyı takıp locada Fenerbahçe maçını izleyecek.
Fenerbahçe bu hafta 2-3 transfer bitirebilir Fenerbahçe.
Cumartesi de Sinan abi diyor ki lig maçında oynayacak. Fenerbahçe bu hafta 2-3 transfer bitebilir.
Sinan Engin boşuna
Abi
Kerem, Nene,
söylemez.
haftanın maçlarına bakalım ya.
Ve
Haftanın maçlarına bakalım.
Tahmin.
son olarak şunu söyleyeceğim.
Bilimsel tahminler.
Sinan abicim, haftanın maçlarına geçiyoruz. Son olarak West Ham United'da ilk 11'de yer alması garanti değil. Çünkü West Ham teknik direktörü Graham Potter'ın taktiklerinin kurbanı diyorlar. Meksikalı futbolcu için, Alvarez için. Amerika ve Meksika'da, Kanada'da düzenlenecek Dünya Kupası nedeniyle Alvarez oynamak istiyor ve bunun için milli takım kaptanı ve bunu tehlikeye atmak istemiyor. Fenerbahçe'ye bu sebeple de gelmek istiyormuş sevgili seyirciler. Bunu belirtelim. Sinan abi çok önemli bir manşet verdi. Cumartesi günü Fenerbahçe formasını giyer Kerem Aktürkoğlu ve lig maçına çıkabilir dedi Kocaeli Spor maçına.
Muhtemelen oyuna girebilir.
Kolay kolay söylemez böyle şeyleri Sinan Baba.
Muhtemelen oyuna girebilir. Bu aldığım duyum.
İkincisi çarşamba locada olabilir. Fenerbahçe atkısıyla. Yarın da Ali Bey'in evinde Benfica heyeti var. Şimdi haftanın maçlarına bir gelelim. Bir klasik. Önce Avrupa takımlarımıza, Samsunspor'umuza, Başakşehir'imize, Beşiktaş'ımıza, Fenerbahçe'mize bu hafta yürekten başarılar diliyoruz. Sevgili seyirciler, bir görelim maçları.
Çok önemli.
Evet.
Bir şey puanı için.
Bu arada Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Onur Taşçıoğlu'na, muhabir arkadaşım, Beşiktaş muhabiri arkadaşım Onur Taşçıoğlu'na bir açıklama yaptı.
Ülke puanı için.
Her yere de düştü. Biz maç yapmaya gidiyoruz. Komşu ülkeye gidiyoruz. Dostane bir şekilde olacak dedi Panathinaikos Samsun maçı için. Bu işi siyasi kanada çekmeye de gerek yok dedi.
Tabii tabii, sakın sakın, hiç gerek hiç gerek.
Çok çok teşekkürler. Çok itidalli konuşuyor Sayın Başkan. Sinan abicim, Fenerbahçe Benfica çarşamba
1-1.
1-1. Panathinaikos Samsunspor Perşembe.
Panathinaikos 2-1 veya 3-1 kazanabilir.
Lozan Beşiktaş Perşembe Konferans Ligi.
Beşiktaş 2-1, 2-0 kazanabilir.
Başakşehir Craiova.
Başakşehir 1-0 falan kazanabilir.
Başakşehir Craiova. Sinan abinin görüşleri böyle. Rasim, sana geliyorum. Fenerbahçe Benfica.
Fenerbahçe 1, Benfica 3. Ben gerçekçi ve bilimsel konuşmak zorundayım. Ertem, ne yapabilirim yani?
Panathinaikos Samsunspor.
Panathinaikos 2, Samsun 0.
Lozan Beşiktaş.
Lozan 1, Beşiktaş 3. Beşiktaş alır rahat.
Başakşehir Craiova.
3-1, 2-0. Başakşehir alır.
Abdülkerim abi. Fenerbahçe Benfica.
Berabere biter.
Panathinaikos Samsunspor.
Panathinaikos kazanır.
Lozan Beşiktaş.
Berabere biter.
Yapma, Beşiktaş alır.
Başakşehir Craiova.
Başakşehir kazanır.
Kesin.
Ahmet Hocam. Fenerbahçe Benfica.
Berabere bitmez.
Hayda.
Bu ne demek hocam?
Yani
Benfica yener diyorsun.
Bak <clears throat> Fenerbahçe bu tür Avrupa takımlarına geçen sezonda iyi maçlar oynadı.
Oynadı oynadı, doğru.
Lille.
Lille az takım değil. En az Benfica kadar takımdı Lille.
Tabii doğru söylüyorsun.
Kimle oynadı başka?
Rangers maçında da kötü değildi.
Başka kimle oynadı? Geçen sene Manchester United.
Elendik ama.
Rangers'a son dakikada elendi.
Berabere. Şu var. Ya Fenerbahçe bu maçı kazanır iyi oyunla ya da Benfica 2-0 3-0 falan kazanır. Bu maç berabere bitmez. O günkü bunu belirleyecek olan da Fenerbahçe'nin performansı. Benfica'nın iyi kötü nasıl oynayacağını biliyoruz. Panathinaikos Samsun. Samsun asla yenilmez.
Yenilmez.
Oo.
Panathinaikos kim ya? Kim Panathinaikos?
Hocam Shakhtar'ı eledi herifler,
Hocam Shakhtar'ı elediler.
Ya olabilir.
Shakhtar.
Nasıl eledi?
Penaltılar.
Shakhtar'la Beşiktaş'a
Kardeşim 0-0
Tamam da
penaltılarla eledi.
Ama öyle deme.
0-0 bitti,
Penaltılar.
ama hocam Shakhtar
penaltılarla eledi.
Panathinaikos
takımından gol
Tamam, ben de
takım.
yememek.
diyorum ki
Shakhtar takımı herkese gol atar.
Hocam keşke gönlümüz Samsun kazansın. Ayrı bir konu ama neyse olur.
ben Samsunspor'un yenilmeyeceğini
Gerçekçi olmamız lazım.
Ne güzel, ne güzel.
düşünüyorum.
Ağzın bal yesin inşallah.
Lozan Beşiktaş maçında Lozan'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hayda.
Lozan'ın yenilmeyeceğini.
Hani Lozan kim yani şimdi? Panathinaikos'a sallıyorsun.
<laughs> Alkışlayın Sinan abi.
Lozan kim? Beşiktaş daha iyi takım yani Samsun'dan falan. Hocam yapma.
Aynen Lozan'la hocam ya.
Tekrar söylüyorum.
Panathinaikos takım ya.
İsviçre Ligi ile Yunan Ligi
Ama evet.
Hocam Panathinaikos iyi takım ya.
arasında şöyle bir fark var.
Yunan Ligi daha yüksek hocam.
Hocam sen
Hayır efendim ne?
Yapma efendim.
Shakhtar'ı seyrettin mi?
Ya hadi ne Yunan Ligi'ni?
Hocam sen Shakhtar'ı seyrettin mi?
Seyrettim.
Shakhtar takımını eledi bunlar kafa kafaya, yapma
Arda'yı eledi ya.
Kardeşim 0-0 bitti maçlar.
gözünü seveyim.
Penaltılarla Shakhtar'ı eledi.
Öyle deme, 0-0 da bitmesin.
Ya bir dakika yani ben Samsunspor yenilmez deyince kirpi gibi hepiniz diken
Ne?
Keşke
geçtiniz.
Ya hocam değil.
Samsun yense.
Sen kalkıyorsun Lozan yenilmez diyorsun.
Beşiktaş'ı evet.
Düzeltiyorum.
Ona sinirleniyorum.
Lozan bir dakika düzeltiyorum. Lozan Beşiktaş maçını Lozan kazanır.
Yo, o sana
<laughs> Bu
Hocam
Ahmet Çakar.
düzeltmiş halim bu.
Başakşehir Craiova.
Başakşehir kazanır.
Peki.
Başakşehir bu sene en kötü ihtimal
Hayırlı akşamlar.
Evet. Bir tane daha var.
dördüncü olur.
Rasim sen de bana sor. Ben Fenerbahçe'nin Feyenoord maçını bildim çünkü.
Ertem'in Fenerbahçe.
Sen söyle, tek tek sen söyle. Sen söyle.
Fenerbahçe Benfica Ertem.
Fenerbahçe Benfica.
Fenerbahçe Benfica'yı 3-1 yenecek.
Oo.
Bak Benfica kaç gol atarsa ki kesin bence yiyecek Fenerbahçe.
Temenni diyelim buna Ertem.
Geçen bildin evet, aferin.
Benfica kaç gol atarsa Fenerbahçe 2 gol fazlasını atacak.
Peki.
Bak bunu unutmayın.
Panathinaikos Samsun.
Panathinaikos kazanır maalesef.
Lozan Beşiktaş.
Beşiktaş kaybetmez. Başakşehir Craiova.
Başakşehir Craiova alır. Başakşehir alır.
Başakşehir handikaplı kazanır.
Gel Türkiye'ye.
Burada bir tane banko, burada bir tane banko var. Bir tane.
Başakşehir.
Başakşehir en az iki farklı yener.
Arkadaşlar gerçekçi olalım. Galatasaray bu sene Şampiyonlar Ligi'nde, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde, 3 takımımız da Konferans Ligi'nde.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Rasim, Perşembe günü gazetelerin manşetleri, televizyonları unutmayın. Bu sözümü unutmayın.
Hayda.
Fenerbahçe için ne metiyeler düzülecek? Bunu unutmayın. Fenerbahçe Benfica'yı bak sağdan silecek.
İnşallah.
Bunu unutmayın. Geldik Süper Lig maçlarına.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah bu arada.
Tabii.
Fenerbahçe Kocaeli Spor Rasim.
Fenerbahçe alır.
Trabzonspor Antalya Spor.
Trabzon alır.
Kayseri Spor Galatasaray.
Galatasaray alır.
Sinan abicim.
Fenerbahçe Kocaeli Spor.
Fenerbahçe kazanır.
Trabzonspor Antalya Spor.
Trabzonspor kazanır.
Kayserispor Galatasaray.
Berabere.
Yo sen abi ciddi misin?
Evet görürsün Kayseri taş gibi takım.
Allah Allah.
Ahmet Hocam.
Sen Kayseri ne biçim takım biliyor musun?
Evet.
Fenerbahçe Kocaeli Spor.
Fenerbahçe kazanır.
Trabzonspor Antalya Spor.
Trabzonspor kazanabilir. Ama kazanamayabilir.
Kasımpaşa yer.
Kayserispor Galatasaray.
Galatasaray kazanır.
Hocam bu nasıl bir yorum oldu ya?
Abdülkerim abi.
Kazanabilir, kazanmayabilir. Böyle bir yorum var mı hocam?
Allah ya hocam.
Ya bu nasıl bir yorum yani?
Abdülkerim abi.
Her tarafı bağlı.
Fenerbahçe Kocaeli Spor.
Fenerbahçe kazanır.
Trabzonspor Antalya Spor.
Trabzon kazanır.
Hocam konuşmalar bitmedi ki.
Kayserispor Galatasaray.
Kayserispor yenilmez.
Oydu. Temennini ifade ediyorsun.
Abi Kayseri iyi takım ya bak göreceğiz.
Niye?
Temenni.
Evet, iyi takım.
Biz o zaman senin dediğin gibi 34 hafta Galatasaray kazanır diyelim, öyle mi yani?
Kayseri çok iyi takım.
Görelim.
Ertemciğim
Alıştı yani.
Evet, buyurun abi, Sinan abi.
bitti mi?
Sevgili seyirciler, bir de bizim klasikleşen programımızın sonunda hep böyle bazı işte SMA hastası, DMD hastası yavrularımız var. Bugün de yine Çağan Ata SMA hastası 4 aylık yaşaması için önünde uzun bir ömür olsun diyoruz ama bakar mısınız? Buradan bütün Bursa'ya sesleniyorum. Bursalı iş adamlarına sesleniyorum. Kulüp başkanlarımıza, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Futbol Federasyonu'na ve şuna bakar mısın? Çok değerli iş adamlarımıza sesleniyorum. SMA hastası zamanı daraldı sevgili seyirciler. Yavrumuzu yaşatmak için vesile olalım. Çağan Ata'nın sağlıkla büyüyebilmesi için son bir ay diyor. Atayaz 6193'e yolla demiş arkadaşımız. Bir de orada var bak. Orada da var. 6193 evet. Atayaz 6193 sevgili seyirciler. Ata yazıp 6193 6193'e gönderiyorsunuz. SMS 50 lira. Lütfen dualarınız kabul olur. Allah sizi bu tip sıkıntılardan herkesi korusun ama annesinin babasının durumunu düşünün. Çağan Ata'nın, yani kelimeleri kullanmakta zorlanıyorum. Diyeceksiniz ki iki kelimeyi yan yana getiremiyor. Getiremiyorum. Böyle durumlarda getiremiyorum. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Çağan Ata SMA hastası 4 aylık yaşaması için önünde sadece bir ay var. Bursaspor Eskişehirspor hazırlık maçında Bursaspor Çağan Ata formasıyla çıktı sahaya bu arada. Atayaz 6193'e yolla, İyilik Köprüsü'ne sen de katıl. Bir SMS 50 lira sevgili seyirciler. Lütfen yavrumuza destek olalım. Bakar mısınız? Bursaspor Başkanı, değerli başkanı ailesiyle beraber ve işte en büyük Bursasporlu arada. Çağan Ata orada. İleride Bursaspor tribünlerini coştursun. Türk futbolunun çok önemli bir ismi olsun. İşte yakışıklımız orada. Lütfen yaşaması için elimizi cebimizden esirgemeyelim. Bir SMS 50 TL. Bir SMS 50 TL rica ediyorum sizlerden. Evet, bunun üstüne başka bir şey söylenmez. Çağan Ata, seni yanaklarından öpüyorum, her yerinden öpüyorum. Ve şu anda Çağan Ata'ya ben eminim 61.93'e herkes ne yazıyordu? Bakıyorum. Bir daha söylüyorum. 61.93'e Ata yaz, 61.93'e yolla. Çok şey demek bu. O mesajı attıktan sonra yarın önünüze siz 50 TL'lik bir yardımda bulunursunuz. 50.000 TL'lik bir yardımda bulunursunuz. Ama önünüze bir anda bir bakmışsınız. Öyle şeyler gelir ki ben ne iyilik yaptım dersiniz. İşte bu minik, yakışıklı, minik timsah parçası için diyeyim size ya. Yavrum benim ya, maşallah ya. Allah nazardan esirgesin. Allah nazarlardan esirgesin. Evet sevgili seyirciler, bu hafta programımız bitti. Minik atamız, Çağan atamız Fenerbahçe'mize, Beşiktaş'ımıza, Başakşehir'imize ve Samsunspor'umuza uğur getirsin. Saydığım 4 kulübün başkanı, futbolcuları ve taraftarlarına sesleniyorum. Sayın Başkan Ali Koç'un da izlediğini düşünüyorum. Sayın Yüksel Yıldırım'ın izlediğini düşünüyorum. Göksel Başkanımın izlediğini düşünüyorum. Serdal Başkanımın izlediğini düşünüyorum. Ve bu takımlardaki futbolcuların izlediğini düşünüyorum. Lütfen Çağan Atay'a destek olunuz. Lütfen. Küçücük bir yardım sizi finale kadar taşısın inşallah. Sakatlık vermesin sizlere. Haydi bakalım <laughs> ekranda çok güzel görüntü var. Benim gibi çirkin bir adam çıkıyor öylesine yakışıklı bir adamdan sonra. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalınız.